Türkiye'nin illerini tanımaya yirmi üçüncü sıradaki Elazığ'la devam ediyoruz. dokuz bin iki yüz kilometre karenin üzerinde yüz ölçümüne sahiptir. altı yüz yedi bin civarında da nüfusu bulunur Elazığ'ın. bin metrenin üstünde yüksek dağlık bir ildir. Burası Toros Dağları'nın uzantılarının yer aldığı bir yer. Yer yer ova ve platolar da bulunur. Karasal iklim hakimdir ve bozkır bitki örtüsü yaygındır. İlde Fırat Nehri, Murat Irmağı, Peri Çayı ve Dicle Nehri bulunuyor. Yine tektonik Hazar Gölü burada bulunuyor. Elazığ Türkiye'nin en büyük iki barajına da sahiptir. Tunceli sınırında Keban Barajı, Malatya sınırında ise Karakaya Barajı bulunur. İlin çevresinde Tunceli, Erzincan, Malatya, Diyarbakır ve Bingöl illeri bulunuyor. Bu ilde üzüm, kayısı, ceviz, badem, tahıl, baklagiller yetiştirilir. Bar, bal üretimi önemlidir. Büyük ve küçük baş hayvancılık öne çıkar burada. Elazığ'ın en önemli özelliği maden açısından Türkiye'nin en zengin ili olmasıdır. Krom, mermer, bakır, kurşun, çinko, demir, manganez gibi çok çeşitli madenler bulunur burada. İlin ekonomisinde tarım ve madencilik damgasını vurur. İlde Harput Kalesi, Hazar Gölü, Buzluk Mağarası, Saplı Kapı Kanyonu ve Hazarbaba Kayak Merkezi görülmeye değer yerler arasında bulunur.